Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ebe kömeci e, kavurması yapacağım. Bilindiği gibi kömeç çok faydalı bir şey. Şu şekilde köye gitmiştik. E, oradan topladım arkadaşlar. Bunun e, kavurmasını yaparım, pilavını yapar, yaparım, e, e, ekşilisini yaparız. Çok güzel olur arkadaşlar. Şu şekilde fazla olur. Birazını ayıralım. Şöyle temizleyeceğim. Kalın yapraklarını şöyle alacağım. Bu arada ben çok severim arkadaşlar. Otçuyum, biraz zepseciyim. Kömeci çok severim. Dediğim gibi her türlü yemeğini yaparım. Şöyle baş kısımlarını keseceğim. Zaten çok küçük doğramama gerek yok. Piştiğinde solacağı için. Bu şekilde temizleyerekten kömecimi bir güzel doğrayacağım öncelikle.
Bu arada e, bu kök kömeç derik arkadaşlar. E, çok uzun ürkmekli deriz. Ondan değil de bu kök kömeç daha lezzetli olur. Şöyle baş kısmını şimdi doğramış olduğum kömeci iyiceni yıkayacağım. Suyunu süzdüreceğim. Dediğim gibi kavurmasını yapacağım. Bol soğan doğrayacağım. Evet, kömecimi yıkadım, doğradıktan sonra bir güzel yıkadım arkadaşlar. Şimdi kavurmaya geçeceğim. Şimdi kömeç kavurmam için yağ ilave ettim tencereme. Şöyle bol iki adet büyük kuru soğan doğradım. Çok güzel oluyor arkadaşlar kömeç kavurması. Soğanımı bir güzel kavuracağım öncelikle. Şimdi soğanı biraz kavurduktan sonra bir yemek kaşığı tam dolu değil salça ekleyeceğim. Buna su salça koymayanlar da var arkadaşlar ama ben hep koyarım, çok da güzel olur. Dediğim gibi çok abartmadan sadece pul biberle de kavurursunuz bu şekilde. Dediğim gibi ben hep bu şekilde salçalı yaparım. Çok da güzel olur. Şimdi kömecimi ekleyeceğim üstüne kavurmuş olduğum soğanın.
Dediğim gibi ot faydalı bir şey arkadaşlar. Hele de kömeç. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Hatta bu şekilde kavurup e, ekşilisini de yaparım ben. Çok güzel olur. Böyle yanına makarna yaptığımızda, pilav yaptığımızda. Ama bugün sadece kavuracağım. Şöyle kömecimi bir karıştıracağım. Tuz ilave edeceğim. Ee, burada da yarım limon e, suyu sıktım arkadaşlar. Üstüne su ilave ederekten e, limon saralmasını sağlayacak hemen kömecimizin. Hatta yerken de üstüne sıkabiliriz. Pul biber ekleyeceğim bolca. Ağzını tekrardan kapatacağım. Altını kısaraktan güzelce pişene kadar kavuracağım. Şöyle kömecimi bir karıştıracağım. Dibinde çok az suyu kaldı arkadaşlar. Biraz daha onu çektiğinde artık kapatırım altını. Bu kokuyu duymanızı isterim arkadaşlar. Ben çok severim ebe gömecini. Biraz daha pişirdiğimde artık kapatacağım altını. Evet, kömecim pişti. Artık altını kapatacağım. Şöyle tabağıma alacağım.
Evet arkadaşlar. Bugün de ne yaptım? Ebe gömeci kavurdum arkadaşlar. Dediğim gibi denemenizi tavsiye ederim. Ee, çok faydalı bilindiği gibi. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Evet, gömecimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.